Belki Borsa İstanbul kapalı, bayram tatilindeyiz ama asla ama asla konularımız bitmiyor. Yine çok önemli konulardan bahsedeceğiz. Sizden ricam sonuna kadar izlemeniz, izleyen herkesin videoyu beğenmesi ve abone olması. Ayrıca izleyenlerin birçoğu abone olmuyor. Lütfen abone olup destek verirseniz de sevinirim. Hızlı bir şekilde geçelim. Biliyorsunuz ki ekonomi piyasalarında ana gündem şu anlık çok belli. A B D'de de, de Elon Musk'la Donald Trump'ın kavgası. Peki bunun bizim etkili, bizim piyasamıza etkisi ne olacak? Benim şahsi fikrime göre Donald Trump'ın bu politikası bizim borsamızı nasıl pozitif etkileyecek? Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu videoları uçacak, kaçacak, patlayacak, Borsa İstanbul'dan bir yılda zengin olacak gibi konuların hiçbiri yok. Ya bunlar hayaldir, hikayedir. Dediğim gibi ancak trade'lerle bunları becerebiliriz. Öyle bir hisseyi alayım, on kat gitsin, beş kat gitsin. Bunlar iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç konuları da ama hala bir hikaye ihtimali var. Çünkü Borsa İstanbul'da biz kazanmak istiyorsak bize hikaye lazım. Konu arkadaşlar biliyorsunuz ki işte Tesla'nın patronu Elon Musk, A B D Başkanı Trump'ın kendisiyle ilgili hayal kırıklığına uğradım sözü üzerine sert açıklamalarda bulundu. Musk, Trump'ın adının Epstein dosyalarına geçtiğini öne sürdük, önemli bir açıklama. Musk, X üzerinde bir kullanıcının Trump görevden azledilmeli paylaşımına da evet diye karşılık verdi. Musk, Trump'ın tarifelerinin de yılın ikinci yarısında resesyona yol açacağını söyledi. Benim şahsi kanaatim, bu adamlar bu kadar aptal olamaz arkadaşlar. Ben böyle düşünüyorum. Dediğim gibi bence adamların yaptığı tek şey danışıklı dövüş. Çünkü Donald Trump tutun kendi kripto parasını çıkarmasından, hatta eşine kripto para çıkarmasından, borsada yaptığı manipülasyonlara kadar geldiğinden beri kendini zengin ediyor. Amerika öyle Amerikan lehine bir şey yapmıyor. Ama kendi ve yandaşlarının cebi geldiğinden beri öyle bir para doldu ki, öyle bir para doldu ki yaptığı her hamle borsa manipülasyonu üzerine. Bence yine bir borsa manipülasyonu içerisinde mesela Tesla'yı dün yüzde on dört civarında düşürmüştük. Öncesinde de birazcık negatif fiyatlandı. Bugünün açılış verisinde ise pozitif açılacağı söyleniyor benim videosu çektiğim saatlerde. Tesla'yı birazcık düşürüp tekrardan yukarı çıkacaklar. Alın size milyar milyar dolarlık bir borsa manipülasyonu. Bence yaptıkları olayın olayı bu. Ama ve lakin Elon Musk'ın sözlerinde bir doğruluk var. Yılın ikinci yarısına itibaren e, işte resesyon mesesyon bilmiyorum bunlar olur mu ama yabancının özellikle yani Amerika'nın da yabancısının ve Amerika'nın yerli yatırımcısının piyasaya güveni gitgide azalıyor. Ve şöyle bir şey vardır. Amerika'daki yatırımcı global bir yatırımcıdır. Bu adamlar Amerikalı değil mi? Kendi ülkesinden para mı çekermiş? Çekiyorlar arkadaşlar. Tarihte bunun birkaç örneği var. Amerika'daki yatırımcılar biraz daha global oynuyorlar artık. Amerikalı bir güç değil, yani global güç oldukları için, çünkü çok büyük bir servet yönetiyorlar. Oradaki aracı kurumlar dünyanın başka ülkelerine para aktarabiliyor.
Bu dünyadaki belirsizlik ortamının bence belli bir kısmı yılın ikinci yarısına itibaren, üçüncü çeyreğinden itibaren Borsa İstanbul tarafına kayacağını düşünüyorum. Katılırsın, katılmazsın. Dediğim gibi bunu da yorumlarda belirtirsin. Dediğim gibi benim şahsi fikrim. Tekrar söylüyorum, böyle ralliler, uçacağız, kaçacağız, patlayacağız. Bu faizdeyken öyle bir şey değil. Ama en azından son altı aydır yaşadığımız berbat senaryodan belli oranda sıyrılacağız. Bunu da Amerika'nın kendi içerisinde uyguladığı yeni Borsa İstanbul yapılanmasından. Bildiğin adamların borsası Borsa İstanbul'a döndü. Traderların, tahtacıların piyasayı manipüle ettiği bir yere döndü. Bu da diğer dünya piyasalarına etkisi olacaktır. Bir de şunu söyleyeyim. Borsa İstanbul'a iki üç kuruş para geldi diye Borsa İstanbul yatırım yapılabilir bir yer olmayacak. Kısa vadede artma imkanı olacak. Her zaman Borsa İstanbul'da girip çıkacağın yeri bileceksin. Peki birader, mesela zamanında böyle bir yorum gelmişti ki bunun yorum niye insanların aklına erişti bilmiyorum. E, bu etkiler Borsa İstanbul'u negatif etkilemeyecek mi? Hayır. Niye etkilesin? Ya dünya karışacak. Arkadaşlar ya tarih bunun tam tersini söylüyor. Kanıtları dediğim gibi bu videodaki her şey kanıtlı. Ee, tarih bunun tam tersini söylüyor. Bir, öncelikle buraya geçmeden önce şunu bakmak istiyoruz. Son bir haftalık grafiklerde umarız ki satmazlar. İşte otuz Haziran'dan bir korkuyorum. O yüzden ben biraz daha yılın ikinci yarısına itibaren diyorum. Önümüzdeki on beş yirmi gün borsa uçacak, kaçacak, patlayacak demiyorum. otuz Haziran'daki e, mahkemeden birazcık açıkçası tırsıyorum. Oradan kötü bir karar gelebilir piyasalar açısından. Ama onun dışında son dönemlere baktığımızda haftalık verilere yatırım fonlarından takas girişi var. Citibank'tan hem aylık anlamda aşırı yüksek bir takas girişi var, hem de son haftada muazzam bir takas girişi oldu. Citibank piyasadan mal topluyor. Emeklilik fonlarından muazzam bir giriş var. Deutsche Bank tarafında yine muazzam bir giriş var. Peki kim çıkıyor kardeşim bu bankalar giriyorsa işte Q N B'sidir, fonlarıdır, Deutsche Bank'ıdır, Citibank'ıdır. Yani resmi rakamlarla yabancı alıyor. Hani bazıları diyor ya, özellikle ben böyle Twitter'da falan çok görüyorum. Adam batmış bitmiş borsada. En kötü tahta hissesine birinin aklına uyup parayı yatırmış. Borsa İstanbul lanet olası bir yer, yüzde altmış kaybettim. Endeks yüzde yirmi düştü en fazla. Nasıl yüzde altmış kaybedebiliyorsun? Koymuş bir tane hisseye tüm parasını, saçma sapan bir hisseye çok kazanacağım diye parasının yüzde altmışı gitmiş. Sonra yabancı kaçıyor ki bir yalan haber. Bu borsa manipülasyonu. Çünkü yabancının gittiği yok. Ya dedim borsa iyi demiyorum bakın. Ama yabancı alıyor. Yani bunlar da gördüğünüz resmi rakamlar burada açık açık gösteriyor yabancının alışı. Yani dediğim gibi öyle yabancının kaçması gibi bir durum söz konusu değil. Giden genelde şu an küçük yatırımcı. Küçük yatırımcı ama baya baya sert çıkıyor.
Özellikle böyle küçük aracı kurumlara falan baktığınızda hani yabancının çok çok sert, özellikle aylık verilerde son hafta yine birazcık girdiler ama aylık verilerde küçük yatırımcıların çıktığını görebiliyoruz veya küçük aracı kurumların, yani bu piyasadaki tahtacılarla baş edemeyen aracı kurumların büyük para çıkışları yaptığını görebiliyoruz ama dediğim gibi büyük babalar hala içeride. Peki şimdi gelelim Borsa İstanbul'a nasıl bir etkisi olabileceğinden. Yani Amerikan borsası düşünce hani Borsa İstanbul'a düşüyormuş ya, böyle bir yorum gelmişti çünkü. Ee, iki örnekle bunun aksini söyleyeceğim. Birinci örnek. yirmi bir Şubat'ta bu Amerikan borsası Nasdaq arkadaşlar, Nasdaq yüz endeksi yirmi iki binden on altı bin sekiz yüzlere düştü. Bakın yirmi iki binden on altı binlere. Yani neredeyse yüzde otuzlara, yani yüzde yirmi beşlere varan bir düşüş gördü çok kısa bir süre içerisinde. Peki Borsa İstanbul ne yaptı bu dönem içerisinde? dokuz bin dört yüzden on bin sekiz yüzlere gitti. Son hatta daha da gidiyorduk işte on dokuz Mart olayları patladı, yoksa daha da yukarı çıkıyordu yani. Niye? Faiz indirimi bekliyordu piyasa. on dokuz Mart'tan sonra çöktü. Amerikan borsası yüzde yirmi beş değer kaybederken bizim borsamız yüzde yirmi değer kazandı. Aradaki fark yüzde kırk beş. Birinci örnek. Bak dediğim gibi kısa vade. Yoksa ben de biliyorum Amerikan borsasının uzun vade yatırım yapmak için daha iyi bir yer olduğunu. Daha da iyi bir örnek mi istiyorsun? Hemen söyleyeyim sana. Dediğim gibi her şey iktisadi. Amerikan borsasının ikinci büyük düşüşü. Hatta en büyük düşüş, e, trendlerinden biri. iki bin yirmi iki yılı. Ocak başında başlayan, iki bin yirmi iki Ocak'ta başlayan ve tam bir yıl süren. Bakın Ocak iki bin yirmi ikide başlıyor. Aralık iki bin yirmi iki, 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 Ocak iki bin yirmi üçten tam bir yılda biz burada on altı binlerden on bin beş yüzlere, yani yaklaşık olarak yine, e, yüzde yirmi beşlere varan, hatta yüzde otuzlara varan bir düşüşü bir yıl boyunca görüyoruz. Ardından tekrardan Amerikan borsası uçuşa geçiyor. Peki bizim borsamız ne yaptı bu dönemde? E, iki bin yirmi iki yılının tamamında muazzam, yine belki tarihinin en büyük artışlarından birini yaptı. iki binden, iki binden beş bin yedi yüzlere gitti. Yani üç kata yakın bir T L bazlı artış. Sizi kandırmayacağım. Temmuz iki bin yirmi ikiye kadar olan, yani iki binden iki bin üç yüze kadarki artış bir saçmalık. Dolar bazlı bakın orada bir artış görmedik. Yani buradaki işte Temmuz ayına kadar ilk altı ay boyunca biz dolar bazlı ka-, kazanç falan görmedik. Orada, e, dolar kuru aşırı sert arttığı için, hatta burada göstereyim yine. Dolar kuru on üçlerden on yedilere çıktığı için T L bazlı endeks artmış gibi gözüktü. Ama ve lakin sonrasında Ağustos, Temmuz gibi bir başladı yüz otuz beş dolardan iki yüz doksan altı dolara. Yani bu tam dört yıl süren yatay borsa tren-, trendini Amerikan borsasının çöküşüyle beraber biz yükselttik. E, Amerikan borsası yüzde otuz kaybediyor. Biz yüzde iki yüz elli, yüzde üç yüz kazanıyoruz. Yani olay aslında şu.
Tam tersi, Amerikan borsası kötüyken bizim borsamıza para giriyor. Niye? Bu adamlar global oyuncular, parayı Amerika'dan çekip dünyaya aktarıyorlar. Ve Borsa İstanbul'da çok bunun için uygun ve ucuz bir ortam. O yüzden Amerikan borsası ne kadar kötüyse bizim borsamız orta uzun vadede, hatta orta vadede o kadar iyi. Tamam, bunların hepsi anladığımızı varsayıyorum. Peki. Şimdi tamam, anladım, kabul. Ee, her şeyi kabul ediyorum. Burada bir faiz indirimi bekliyorduk. iki bin yirmi ikide de mi aynısı oldu? Evet, iki bin yirmi ikide de aynısı oldu. Bak, dediğim gibi her şey iktisadi. Burada arkadaşlar özellikle bakın dolar bazlı ilk altı ay çok artmadı dedim ya, dolar arttığı için. Ama sekizinci aydan sonra, yani Ağustos'tan sonra Türkiye bir faiz indirim sürecine gitti. yüzde on iki buçuk olan, hatta yüzde on iki buçuk demişim, yüzde on dört olan politika faizi sonrasında ay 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 yüzde dokuzlara indi ki o zaman aradaki makas e, bu kadar yüksek olmadığı için bu iyi bir faiz indirimiydi. Faizlerin bir bölü üçünden kurtulduk. O zamanki artış da yani faiz indirimlerine bağlıydı. Ve şu anki artış potansiyeli de veya birkaç ay önce olan artış da yine faiz indirimleriyle beraber olabileceğini düşünüyorum. Uzun anlattım ama anlamanız için. Her şeyi de detaylı bir şekilde anlattığımı varsayıyorum. Dediğim gibi faiz indirimleri başlayınca yine Amerikan borsasından bize belli bir para gelecektir. Sonra tekrar gidecekse o satacağımız yeri tekrardan konuşuruz sonrasında. İlk toplantı on dokuz Haziran'da. Burada bir karar gelmeyebilir dediğim gibi. O yüzden ben ikinci yarıdan itibaren dedim. Hatta on beş Temmuz'dan itibaren gelirse bir artış gelir. Tabi o arada yine siyasi bir şeyler olmazsa, çünkü otuz Haziran ve on beş Temmuz arasında açıkçası birazcık korkuyorum. Orada bir yabancı kaçışı olabilir tekrardan. İşte bu C H P kurultay davası biliyorsunuz ki var. on dokuz Haziran'da faiz indirimi gelmezse yine o aradaki bölgede birazcık piyasa negatifleşebilir ama on beş Temmuz'da yirmi dört Temmuz'daki faiz kararı yeni bir on dokuz Mart görmezsek otuz Haziran'da fiyatlanacak dediğim gibi yeni bir on dokuz Mart görürsek patlar bu konuşmalarımın hiçbiri. Şu an ben boşa konuşuyor olurum. Sonra piyasalarda tekrardan hem dolar bazlı hem T L bazlı artış görmemizin imkanı var. Çünkü faizler düştükçe dolar da biraz daha sert artmaya başlayacak. T L bazlı karımız artacak Borsa İstanbul tarafında. Bunlar cepte. Şimdi başlıkta yazan bir diğer konu hangi sektörler artabilir? Gördük işte enflasyon düşük geldiğinde bankacılık tarafında bir artış bekliyoruz. dört özel banka, kamu bankalarını ve diğer küçük bankaları sallayın. Yapı Kredi, İşçi, Akbank. İşçi'ye de birazcık kötü performans veriyor. İşte Garanti, Yapı Kredi, Akbank bunlar olabilir. Ee, bunun dışında holdingler tarafında yine hatta yani direkt e, kopyala yapıştır bile yapabilirsiniz. Salı günü artan şirketler olarak kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Holdingler tarafında yine belli bir artış gelecek ve holdinglerin iştirakleri, ama Sabancı iştiraklerinden pek emin değilim. Sabancı iştirakleri daha uzun vadeli şirketler. Koç Holding ve iştirakleri, Sabancı gibi şirketlerde yine artış görebiliriz. Bunun dışında aracı kurum sektörleri birazcık pozitifleşir ama yani daha çok tahtacının elinde olduğu için girmeye gerek var mı emin değilim. O zaman yine konuşuruz.
Ee, turizm sektörü çok fazla konuşuluyor arkadaşlar. Turizme bence gerek yok. Bu yaz şu anlık tam sinyal vermiyor. Yani çünkü e, yazın genel olarak herkes turizm artacak, turizm artacak. Yani Turex belki bir artabilir ama onun dışında turizm sektörüne beklentimiz yok. Yine ulaştırma sektöründe özellikle Pegasus ve Türk Hava Yolları'nın artması bekleniyor ve e, T A V Havalimanları ki yani çok daha böyle Türk Hava Yolları Pegasus'tan şaşmaya gerek yok. Bir de bunun dışında ne yaparsan yap Borsa İstanbul'da artmayan benim canım ciğerim şirketler var. Neden bunlar benim canım ciğerim biliyor musunuz? Çünkü endeksin gidebileceği yer belli. Endeks dediğim gibi üç yüz elli kıramaz, hatta üç yüz doların üzerine bile zorlanacak bu yıl. üç yüz elli hiç kıramaz bu piyasalarda. Bazı şirketler endeks yükselirken bile gitmeyecek ki bunlar canım ciğerlerimdir. Diğer şirketler endeksten fazla gidebilsin. Hangi şirketlerde hiç endeks üstü falan getiri beklemiyorum. Sayalım. Gıda içecek sektörü, belki Coca-Cola, Anadolu Efes ama diğer şirketleri sallayın, bunların neredeyse hiçbiri endeks üstü getiri vermeyecek. Tabii ki arada e, aksiyonetler çıkacak. Yani mutlaka tahtacı birkaç tanesine girecek ama genel sektör zarar edeceğini varsayıyorum. Tekstil, giyim, deri ve bunun dışında giyim, tekstil, deri ürünleri iki farklı sektör olarak almış Fintables. Bu iki sektörde bir artış beklemiyoruz çünkü tekstil sektörü çok sıkıntılı. iki bin yirmi altıya kadar artış mı artış beklenmiyor. Bu iki sektör yine piyasayı aşağı çekecek ki güçlü oyuncular var yüksek piyasalarla. Bunlar piyasayı toparlamaya çalışacak. Bunun dışında enerji üretim, dağıtım birazcık yavaş kalacaktır diye tahmin ediyorum. Enerji teknolojileri de yani ondan pek emin değilim ama onun da şu anki tekniklerle aşağıda kalması lazım. Son olarak da ana metal sektörü. Ana metal sektörü işte faiz indirimleri olacak, krediler artacak. Ya bunlar tamam da artar yine kabul ama ben Ereğli, Kardemir gibi şirketlerin uzun yıllardır endeks üzeri getiri verdiğini pek görmedim. Siz de görmemişsinizdir. Yani mesela bakalım Ereğli ve Kardemir de, hatta İskenderun'u da alalım. Ee, ilk üç şirket. Ereğli son beş yılda yüzde altı yüz otuz bir patates. Kardemir'de yüzde sekiz yüz yetmiş iki endeks bazlı. İskenderun yüzde beş yüz doksan yedi patates. Yani genel olarak endeks üzeri çok gitmemiş şirketler ki bunların belli bir dönemi depreme ve faiz indirim sürecine geldiği için aslında tam böyle dip faizlere geldiği için, yani Türkiye'de herkesin ev aldığı aşırı düşük faiz dönemine geldiği için yani bu kadar bile bir artış var. Bundan sonra bu artışları da görmeyiz diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi bunlar da piyasayı aşağı çekmede bizlere yardımcı olacaklar. Burada bir kar beklemiyoruz. Yani dediğim gibi son olarak şöyle bir endekse bakalım. Dediğim gibi e, on dokuz liranın öncesinde belki bir artış gelebilir kısa vadedeki. Ki bunlar için arkadaşlar biz bunları e, bol bol katıl tarafında konuşuyoruz. Telegram ve bana Telegram'dan özelden soru sormak için işte trade'ler falan mı yapıyoruz?
Yatırımcı ve üzeri katıl seviyesine, hafta içi dört gün pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve diğer özellikler için ekonomi seviyesi ve üzerine, tüm içerikler için de iş insanı katıl seviyesine gelebilirsiniz. Sorunuz olursa Instagram'dan, mailden falan ulaşırsınız. Sonra sen Telegram'da beraber sohbetimizi ederiz. O seviyeye geldikten sonra yine orada da e, güzel bir kalabalığa ulaştık. E, Haziran'da e, on dokuz Haziran ve otuz Haziran'dan birazcık korkuyorum. otuz Haziran'dan sonra işte mahkeme kararına göre bir korkum var. Ama on beş Temmuz'dan sonra rahatlayacaktır. E, bunun dışında son bir uyarım var. Ben dün bir video çektim ama o videodan çok fazla emin değilim. iki saattir ne diyorum ben üstüne basa basa. Bu kanalda konuştuğum her şeyi gözünüzün önünde kanıtlarla, iktisadi verilerle söyledim. Bak şunu diyebilirsin. Yanıldın kardeşim. Tamam. Ama beni yanılttın diyemezsin. Çünkü belli bir matematik var, belli bir iktisat var. Her şeyi gözünüzün önüne serdim. Yani duydum, öyleymiş, şöyleymiş değil. Kanıtlarıyla ben nasıl analiz ediyorsam sizlere analizini sundum. Bir tane hisseye dün arkadaşlar videosunu çektim. Tümosan Motor. Yine iktisadi olarak aslında anlattım ama bak nasıl anlattım. Net dönem karı aşırı iyi. Öz kaynakları aşırı iyi. Borçlanma oranları iyi. Varlıkları muazzam. Çarpanları muazzam ki zamanında da bir yüzde otuz beş falan kazandık biz bundan. Ee, hem normal tarafta hem katıl tarafında. Yani canlı yayınlarda falan baya baya konuşuyorduk bu hisseyi. İlk bilanço açıklandığında dediğim gibi güzel bir kar elde etmiştik şu artış döneminde. yirmi Mayıs ve yirmi üç Mayıs bölgesi arasında. Yine dediğim gibi son günde ise piyasa kapanırken yine Tümosan tarafında aşırı güzel bir hacim var. Aslında dünkü videonun özeti bu. Normalde biz mesela e, kaç hacim yapıyoruz? Mesela e, çarşamba günü baktığımızda işte toplam hacmimiz topladığımızda burada yaklaşık olarak üç milyon civarında, üç buçuk milyon civarında bir hacmimiz var. Tüm günde. Ama perşembe günü biz saat on bire kadar açık borsada belki bunun iki katı miktarını hacim yaptık. Yani tüm sinyaller diyor ki Tümosan artacak. Ama ve lakin belli bir tahtacının oyunu olma olasılığı var. Yani salı günden itibaren Tümosan alacaksanız da bir kere asla tabanlı falan olursa almayın. Ee, ilk eksi fiyata artı dört falan açtı diyelim Tümosan. Yani eksi bire işte veya artı iki açtı eksi bire. Tavana giderse de bir eksi üç, eksi dört aşağısına stop loss koymayı lütfen ama lütfen unutmayın. Niye? Abi ben araştırma yapıyorum forumlarda. Herkes Tümosan konuşuyor. Videolar izliyorum. Böyle çok küçük hesaplar, yani böyle bence hiçbir şey bilmeyen borsa hesapları YouTube'da, Twitter'da Tümosan konuşmaya başladı.
Onun dışında benim Tümosan'la ilgili çektiğim videonun altına, orada mesela YouTube'da yazar işte şu hesap şu kadar yorum yaptı kanalınıza. Bir sürü hesap daha önce kanala bir kez bile yorum yapmamış. Sürekli işte Tümosan şöyle iyi olacak, böyle iyi olacak da yorum yapmaya başladılar. İnsanlar daha da inansın diye. O yüzden sanki burada bir tahtacı oyunu olma ihtimali var. Dediğim gibi emin olmamakla beraber eksi üç, eksi dört aşağı veya ilk eksi fiyata stop loss koyun. Çünkü dediğim gibi emin değilim. Sonra beni kandırdın, şöyle oldu, sen de bunlardan mısın olmasın. Ee, onun dışında da dediğim gibi taban olursa asla ama asla giriş falan yapmayın. Yine salı ve pazartesi günleri de bunu konuşuruz. Genel olarak benim diyeceklerim bu kadardı. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.